Evet arkadaşlar, bana inanmayacaksınız. Ama şimdi eline, elinize alın telefonu. Bak siz ne yapıyorsunuz? Bakın size V R gözlüğünü YouTube'da bedava göstereceğim. Bu çok kolay bir şeydir. Kolay ama YouTube bunu iş kaldırmasını istemiyorum. Böyle icatlar var çünkü. YouTube bunu kaldırma çünkü böyle tarz icatlar var ve barkodunu okutmak zorunda kalıyorsun. Ve çizgiler var arkadaşlar, yuvarlak var. Bakın gösteriyorum hemen uygulamayı. Bakın arkadaşlar, bu benim telefonum. Şimdi arkadaşlar telefonunuza girdiniz. Ne yapıyorsunuz? YouTube'u açıyorsunuz. Tamam. Dur ben. Bakın arkadaşlar, telefonumuzdaki bu bölgeye tıklıyoruz. Ben tabii bu kanala abone oldum arkadaşlar. Bu kanala tıklıyorsunuz. Şöyle tıklayalım. Sonra illa telefonunuzu böyle çeviriyorsunuz. Sonra buradan gördüğünüz gibi dur. Durun arkadaşlar. Size video izleteceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda. Şu an telefonumu tutuyorum. Bakın buradan bir tane gör bulabilirsem tabii. Rastgele bir tane seçtim. Reklam geldi. Reklam hemen gelir. Her gün gelir. Bakın reklamı atlayın diyorsunuz. Bakın. Bakın. Dur. Bakın burada bir gözlük çıktı. Bu gözlüğe tıklayacaksınız. Hemen tıklıyorum. Şöyle tıkladınız mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Şöyle durdurayım.
Evet, gel buraya. Evet, gel. Gel buraya. Evet, ne istiyorsun kızım ya sen? Masanın altına bak, üstüne bak, yerine bak, yavrum bak. Bizden isteme. Ara kendin bul. Allah Allah, bir bardak suyun istiyorsun ya.
Siz yapın ya, ben, ben yapmıyorum.
Allah Allah, oğlum ya.
Siz yapın ya, siz yapın. Siz, siz.
Yavrum kendin bul, kendin. Yavrum artık büyüdün. Ne her şeyi bizden istiyorsun? Bak sen hayatım bak. Bak sen yoksun şimdi. Yani kardeşin, atıyorum abinin, en küçük kardeşinin kadar senin olduğu gibi gelene kadar seçenek ben ben Belki
Bilmiyorum.
Ben her zaman tekrar ediyorum. Ben sizin gibi hayatınızda da Yerden hayır. Yok ya.
Gözlük, sanal gerçeklik gözlüğümüze oturacağız şimdi. Çok, çok heyecanlı değilim. Çünkü bunu yıllardır yapıyorum.
Forward, full speed. All power to acceleration. Forward, full speed. All power to acceleration. I won't hold back. Shield is offline.
The path is clear.
Onward!
Evet arkadaşlar, V R gözlüğünü gördünüz. Artık yani kendiniz yapabilirsiniz. Görüşürüz.